Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir Instagram'dan takipçi kazanma videosuyla karşınızdayım. Bugün de sizlerle birlikte takipçi gen sitesini inceliyor olacağım. Bildiğiniz gibi kanalımda her hafta bu tarz içerikleri paylaşmaktayım. Sizler de eğer bu içeriklerden faydalanmak istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve beni bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz de beni mutlu edebilirsiniz. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Nedir konumuz? Instagram'dan sınırsız bir şekilde takipçi hilesi yapma. Bu hileyi yapmak için aşağıda size bir site linki bağlantısı vereceğim. Bu bağlantıya tıklayacaksınız ve sizleri bu menüye yönlendirecek. Burada öncelikle giriş yapmanız gerekecek. Sizler Instagram'dan bir tane fake hesap açaraktan o açtığınız fake hesap üzerinde bu e, siteye giriş yapacaksınız. Ve bu şekilde bu siteye giriş yapmış olacaksınız. Siteye girdiğimiz zaman bizleri bu şekilde bir arayüz karşılıyor. kırk beğeni, kırk takipçi, yirmi beş yorum, beş yüz hikaye görüntülenme, iki bin beş yüz adet izlenme, iki yüz elli adet kaydetme, iki yüz elli adet canlı yayın izlenmesi hakkı bizlere sunuyor. Peki arkadaşlar sınırsız olayın sınırsız nerede kalıyor? Hadi burada kırk takipçi yazıyor. Maksimum kırk takipçi mi gönderebiliyoruz? Hayır. Eğer sizler burada sürekli fake hesap üzerine fake hesap açarsanız sizler sürekli ana hesabınıza kırk takipçi, kırk takipçi, kırk takipçi diyerekten sınırsız bir şekilde takipçi gönderebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay, çok basit. Ee, siz de denemelisiniz bence. Şimdi hemen uzatmak istemiyorum. kırk takipçinin üstüne tıklıyorum. Aşağı iniyorum. Buraya kullanıcı adını girmem gerektiğini söylüyor. Buraya kullanıcı adımı girip geliyorum. Kullanıcı adımı girdikten sonrasında aşağıya iniyorum. Takipçi sayısı kısmına kırk yazıyorum ve buradan gönderimi başlat diyerekten burada takipçi gönderimini başlatıyorum. Burada ek bir uyarı olarak şunu sizlere söyleyeceğim. Genel olarak bu tarz benim tanıttığım sitelerde hemen bazen takipçi gelmeyebiliyor. Mesela şu an gönderilende iki tane üç tane gönderilmiş gözüküyor. Süre olarak da bizlere yüz yirmi saniye süre veriyor. Fakat bazen bu süre aşabiliyor. Ama genel olarak şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki genel olarak sizler bu sayıyı gönderdikten sonrasında bir saat içerisinde takipçileriniz hesabınıza gelmiş oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Onun dışında burada başka anlatabileceğim bir şey yok. Beğenide de aynı şekilde beğeni linkinizi girip buraya hangi fotoğrafınızı beğendirmek istiyorsanız onun linkini kopyalayıp burada e, o beğeni kısmına yapıştırmanız gerekiyor. Ve e, genel olarak profilinizin gizli olmaması gerekiyor. Bunlar önemli hususlar. Öte yandan eğer ben bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız sağ üstteki üç çizgiye tıklayaraktan paketler menüsüne gelebilirsiniz. Aşağıda bin takipçi otuz beş lira, iki bin beş yüz adet takipçi yetmiş lira, beş bin takipçi yüz yetmiş beş lira, iki yüz elli beğeni yirmi lira, beş yüz beğeni kırk beş lira, bin beğeni ise yetmiş lira olduğunu görmektesiniz. Aşağısındaki açıklamaları okumayı unutmayın. Havale E T F ile veyahut da kredi kartıyla satın alabilirsiniz. Herhangi bir sorunun, sıkıntınız olduğundaysa aşağıdaki iletişim WhatsApp numarası üzerinden iletişime geçebilirsiniz müşteri hizmetleriyle. Onun dışında burada başka da anlatabileceğim bir şey yok. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.